Merhaba, Vitaminli Mutfağa hoş geldiniz. Bu sıcak yaz günlerinde evde çok pratik bir şekilde hazırlayabileceğiniz nefis kakaolu bir dondurma tarifim var sizler için. Buyurun dondurmayı yapmaya başlayalım. Bir tencerenin içine kakao, şeker ve yumurta sarılarını koyup tel çırpıcı yardımıyla karıştırın. Bu aşamada henüz ocağın altını açmıyorsunuz. Güzelce malzemelerin birbirine karışmasını sağlıyorum. Ilık sütü katıp yedirin. Ocağın altını açtım. Karıştırarak kaynatın. 1-2 taşım kaynatın. Ocağın altını kapatın. Ve son olarak vanilini ilave edin ve ara sıra karıştırarak soğutun. Soğuduktan sonra bir kaba alın ve derin dondurucuda dondurun. En az 5-6 saat derin dondurucuda durması gerekecek. Kabın üzerini kapattım ve derin dondurucuya kaldırıyorum. Kakaolu dondurmamız hazır. Tadı enfes oldu. Yapımı çok pratik. Fazla vaktinizi almayacak. Mutlaka deneyin.
Bu tarifte yumurta sarısı dondurmaya kıvam, renk ve lezzet veriyor. Kıvamlı ve dokulu sütlü tatlıların veya kremaların içinde yumurta sarısı kıvam ve renk vermesi için kullanılıyor. Evde yapılmış dondurma gibisi yok. Tadı harika oldu. Kanalıma abone olarak diğer tariflerden de anında haberdar olabilirsiniz. Zil butonuna basmayı unutmayın. Videoları beğenin, kaydedin ve paylaşın. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Yorumlarınızı bekliyorum. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.